Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Duyuldu mu? Neyse başlamayız. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Çınar ve evet, biz bu haritayı acayip genişlettik ve harika bir şeyler yaptık. Hemen gösteriyoruz. Bu ne? Anayasa bir. Bu bizim ama yapılacaklar defterimiz olacak bundan sonra. Ben öyle kurdum. Neyse sil şunları.
Masal sana defterleri vereyim.
Ya reklama niye giriyor?
Yok ya.
Arkadaşlar pardon ya. Niye reklama? Girin siz de bir saat giremediniz ya.
Çıkmıyor ki.
Girmedim çünkü.
Çıkmıyor ki.
Hadi şimdi çıkar.
Ben de çıkmadım.
Ne çıkmadı ya? Uğraşamam ya.
Çünkü sen girmedin.
Ben girmemişim, pardon biliyorum.
Ben girdim.
Yusuf ya, zaten Yusuf en son giriyor.
Evet.
Çınar girdi baksana, Çınar adam gibi giriyor. Yusuf reklamda. Bu ne kardeşim?
Masal senin kıyafetin değişmiş.
Reklam.
Ne?
Senin kıyafetin değişmiş.
Neyim ben?
Eski tipisin.
Aa, çok istemiştim. Neyse Çınar şuralara kitap doldur bakayım.
Ben uyuyordum tam.
Ben sana atayım mı?
Ben uyuyordum tam.
Kitap doldurunca masal kitap kitap yazamıyoruz ki kitap doldurunca ilk önce.
Ay yaş. Neyse gel şuraya.
Dur ben uçayım.
Toplan zırhlarınızı alın, toplantı bitmiştir koçum.
Dur ben ben. Uyuyacağım ben. Uyuyacağım. Gündüz olsun da.
Ya umurumda değil şu an uyumaz. Zaten reklamdan çıkamıyorsun. Arkadaşlar bu ne ya?
Bu ne? Maksimum.
Tamam.
Maksimum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Beni götürüyor.
Boş yerim yok, alamıyorum. Ben niye bunu çakıp takıp duruyorum?
Masal alıp başka
Oğlum ne oluyor?
Yerinde dur.
E yine. E ben geri mi taktım şimdi onu? He ben de diyorum niye uzakta çekeyim. He kendime taktım şimdi. Kullandım, ne oldu? Yine mi koydum kaskı? Yo ben ne aldım az önce? E kullana basıyorum. Çınar bu ne biçim bir şey?
ben botu alamıyorum ki.
Ben de alamıyorum.
Allah Allah.
Bir dakika.
Allah ben aldım sonunda.
Zırh askısını kırdım ben. Sonra geri takacağım, dur. E okuma alamıyorum neyse. Zırh askısını koyamıyorum.
Ben yürü git. Başkanım görüşürüz.
Zırh askısını koyamıyorum.
Başkanım görüşürüz.
Zırh askısını koyamıyorum, dur.
Beni öldürüyor.
Başkanım.
Ben zaten hala buradayım. Zırh askısını koyamıyorum Çınar. Çınar yardım et, koyamıyorum.
Neden? Ver bana koyayım.
Al.
Ben sana Yayını attım.
Çınar yayımı ver, o benim yayım.
Değil ki.
Biliyorum ben, sen bana yayımı ver.
Verdim. Olmasın.
Vermedin. Nerede yayım?
Yo verdim. Arkanda hepsi.
Yayımı Çınar bunu niye atıyorum? Ben bunu bilerek sana attım boş yer olsun diye. Dur. Zırh askısını koyamıyorum, al koy. Attım, al zırh askısını.
Çekil.
Beni
Çekil.
Dur şu an zırhımı gö- Çınar, Yusuf neyi bekliyoruz?
öldüreyim.
Çıkıyoruz biz de, çıkmak istiyoruz, çıkamıyoruz.
Beni öldüreyim.
Yusuf neyi bekliyoruz? Çıkıyoruz biz de buradan, toplantı toplantı yok. Çınar zırhını al çık.
Aldım ben de.
Herkes uyusun, yarın yine iş var.
Tamam.
Yerin salı bir gece masalı.
Ben uyudum bile.
Başkanım yarın salı bir gece masalı.
Bir saat.
Tamam ben uyudum.
Benim
Olamaz.
Bir saat sonra mı?
Bağırma arkadaşlar, bağır.
Evet arkadaşlar, videomuza başlamıştırız.
Evet. De. Bu ne lan?
Oğlum bunlar senin hep köpeklerin mi?
Evet.
O ne?
Allah, köpeğimi unuttum.
Hayır.
Neyse artık yapacak bir şey yok, orada kalsın arkadaşlar.
Kaçtı.
Görüşürüz köpekçik.
Ne yapıyorsun lan?
Birinin hayvanını öldürmek yasak.
Öldü.
Köpeğimi öldürdü.
Ama Yusuf'un Yusuf'un değildi o tasması yoktu. Tasma yoktu.
Tamam. Tasması yokmuş Yusuf. Niye öyle yapıyorsun?
Hayır.
Ya tasması yoktu.
O senin köpeğin değildi Yusuf.
Ben uyum, ben uyuyorum.
Bak oldu.
Yusuf sen niye orada uyuyorsun?
E bana ne? Uyurum.
Kendi evin var ama neyse. Uyuyun artık, uyu uyu.
Ya da sen kendini uyusana.
Uyudum ki.
Ama bende çıkmıyor. Yo çıkmıyor. Yo yo yo.
Ben bak böyle.
Yapıyor mu?
Neyse çok da umurumda.
Nasıl? Beş dakika.
Ne?
Beş dakikan kaldı.
Oldu.
Babacığım.
beş dakika sonra video mu bitiyor? on dakikalık video mu çekeceğim baba?
Ben çekiyorum, ben sekiz dakikalık çekiyorum.
Babacığım ama çekeceğiz. Ödevini ne yapacaksın?
Tamam tamam haklısın.
İşte lan diyor.
Hadi gidelim kapı.
Ama beş dakika demiştin. beş dakikalık video mu çekeceğim ya?
Tamam. Tamam yeter.
Videodayım şu an.
Tamam çek.
İnternet çöktü.
Çınar da koymuş bak.
Toplantı.
Ne toplantısı, iş yerime gidiyorum lan.
Hadi.
Arkadaşlar dur.
Traktör mü?
Bakın burada hastane var arkadaşlar. Burada karakol var. Burada end portalı var. Ee, şu işte gördüğünüz Çınar'ın oduncusu. Benim pastanem Yusuf'a hediye ettim.
Hayır.
Ee, sonra e, ahır. Burada bir tane özel atım için ahır. Çınar'ın ahırı. Burada bir sürü at var ama şu büyük pembelikte işte. İşte ben de iş yerime gideceğim de ilk size bir şey göstereyim.
Ne göstereceğim?
Hmm, saat değil. <coughs> Obsidyeni kırmam lazım.
Anne.
Ay, e buradan çıkış yok. Yanacağım ben.
Masal beni hapse atacak mı?
Masal anlamadı. Baştan veriyor.
Öldüm de eşyalarım yanacak az kalsın. Çıkamadım.
Masal ne yaptın?
Arkadaşlar hapishaneden çıkamadım, bir dakika. Hapishanedeydim oğlum.
Bir tane şişende. Nasıl aramadın lan onu?
Tuvalet yok.
Ha, neyse A V M'de eğleneceğim.
Masal yok.
Bugün pazarmış gibi davranın. Ben çünkü ben pazar yaptım arkadaşlar bugün. <laughs>
Aramış çut çut.
Masal ben de sana
Evet.
Ha?
çıkmıyorsun.
Niye çıkmıyor ama?
Ben de bak internetime.
Bu nasıl bir şey? İnternete bakın.
Ha eski Mehmetçi internetim full çekiyor. Ben Minecraft'a girmiyorum.
Çınar girmiyor arkadaşlar. Çınar artık usandı.
Ben de dinliyorum.
Saatlerdir çünkü oynuyoruz ama ben sıkılmam bu Minecraft'tan biliyorum.
Ben süper değil.
Süper ayı.
Abi ben şey oynuyorum.
Arkadaşlar girdik.
Ben de süper ayı. Tatımı kırarım mı?
Ay düştük arkadaşlar, bir şey olmaz.
Tabii ki.
Çınar ne kadar kolay bir parkur yapmışsın ya. Hemen geçtim.
Ha. Kolay yap.
Beni bekle.
Arkadaşlar çaktır.
Biz şeye gidelim mi?
Arkadaşlar çaktırmayın.
Beni bekle.
Yine.
Düştüm.
Yusuf yine şeye gidelim mi? Oraya.
Hep düşmüştüm de.
Şey.
Evet ama bekle. Tatım kuracağız.
Hmm.
Ben.
Hadi sen hemen Süper Ayı yüklesene, Süper Ayı oynarız.
Arkadaşlar ben park ben parkur enayisi. Ne?
Ben burayı açmışım. Neredesin?
A V M'de yani arkadaşlar böyle lav koymak istemedik parkurlara.
Masal. Masal.
Bu ne?
Sen de oynasana Süper Ayı yükleyip. Çok eğlenceli.
Yok, çok eğlenceli olmadığına eminim.
İki de.
Evet, kum havuzuyla oynayalım.
Bir.
Küçük yeri, orta yeri ve büyük yeri.
Bir dedi.
Neyse umurumda değil. Dans etme yeri.
Bir dedi değil mi?
Zıplıyoruz. Dans ediyoruz.
Hadi yap dedim.
Tamam, çok umurumda değil he.
Hı, yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, çok yavaş bekliyoruz.
Minik ayılar geliyor.
Ne yapıyoruz?
Minik tatım tıldır abi.
Geçtik mi? Ha, geçtik mi?
Hadi gel çöle gidelim.
Hadi. Hadi. Yine dedim mi?
Biz çıktı, zıplayalım.
Ha.
Zıplama yeri. E, e, e.
Evet.
Hadi gel.
Tamam neyse.
Hadi.
Ama ben de... Bize bir buraları da gezelim hadi gel.
I, I.
Ben.
İlk önce buraları gezelim. Neler var mı?
Evet, neler varmış?
Üst kata çıkmayalım. Orası daha bitmedi tadilatta.
Neler varmış?
Size her yeri gösterdikten sonra video bitecek arkadaşlar.
Burada bir merdiven var. Merdiven.
Niye bu kadar kısa? Çünkü gitmem gerekiyor bir yere.
Orada ayı var.
Burada ayı mı var?
İnek.
Buraya nasıl çıkıyor?
Köpeğimi almayı unutmuştum en son ama onun şu anda vakitim yok.
Doğru. Nereye?
Çıktım yemin ederim. Nerede bu ayı?
Nerede ayı?
Nerede?
Saat kaç ya?
Arkadaşlar nasıl çıkıyorum?
Bakayım.
Abi sen nasıl çıktın? Bana da çık.
Oğlum saat yedi.
Bana da çık.
Tam gerek yok.
Sen geldin mi?
Hadi gel.
Yusuf'un köpekleri
Buraya gidelim.
Gel.
kalmış burada.
Ben de vereyim. Geldim. Bak benim.
Ne geliyor şöyle?
Arkadaşlar nasıl ama?
Bize dikkat eden yaratıklar var.
A T V arar mı A T V?
Ay pardon.
Ha, A T V olabilir.
Ve bu benim.
Ay ne oluyor?
Ben. Ben bindim. Beni ben şimdi ben.
Hmm.
Arkadaş, arkadaşlar burası hapishane olduğunu hiç koymadım çünkü kaçarlar diye bir şekilde. O yüzden şalteri alıp kendim koyuyorum. Öyle. Sonra kırıyorum şalteri. Ay pardon. Ben buraların içine yatak mı eklemeyi unutmuşum bir dakika.
Abi da oldu.
Aa unutmuşum. Neyse arkadaşlar ya. Şurada da gördüğünüz üzere şeyler koyduk. E, cam koydum. Cam diyorum. Şuraya açayım. Ya arkadaşlar çok pardon. Niye internet çıkıyor? Neyse. Ya basamadım. Ha.
Abi çıktı. Yenileri gelmiş.
Ya buraya yatak koydum.
Abi yenileri gelmiş.
Arkadaşlar yani yapacak bir şey yok.
Beni dolayıyorlar.
Evet, evet onları
Çok güzel oldu. Hepsi aynı arkadaşlar böyle işte.
Onları ezebiliyorsun bu arada. Ezebiliyorsun.
Şimdi end yerine gideceğiz. Portal yerine.
Allah.
Evet dedim değil mi zaten?
End'e değil pardon. Nether'a. Cehennem. Arkada.
Sen Nether'a mı gidiyorsun?
Hayır gitmiyorum arkadaşlara o yeri göstereceğim.
Donumucu uçtum yallah. O dur be.
İşte arkadaşlar böyle bir yer.
Tepeden bakacağım ben oraya.
Ben vallahi tırmandım.
Arkadaşlar yağmurlu havada çok kötü bir hava gerçekten.
Ben uçtum. Abi ben uçtum.
Ben de uçtum.
Arkadaşlar buraları göstermem gerek yok. Çınar'ın zaten yerini görüyorsunuz. Çok güzel yapmış ya. Kıskandım.
Neye?
Ahırı çok güzel. Ahırın çok güzel. Ne yapayım, çok kıskandım.
Abi ben.
Yusuf burada portal yapmaya çalışmıştı. Mavi blokla, mavi beton.
Hayır mavi betonla değil.
Mavi betonla yapmaya çalışmıştı Yusuf. Kandırma bizi. Evet arkadaşlar, ikinci kata çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar üç, Allah üçüncü kata çıkılmıyor. Ne oldu?
Ben vallahi tırmandım.
Oğlum niye üçüncü kata
Abi ben tırmandım. Ben tırmandım.
Ben de tırmandım.
çıkamıyorum?
Ben tırmandım. Tırmandım.
İşte üçüncü katta da atlar var. Çok atım var.
Hayır.
Hepsini besliyorum işte.
Ben düştüm.
Bu, bu atlar kapıda durmayı çok seviyor arkadaşlar. Bazı atlarım.
Hadi. Hadi.
Uuu.
Evet.
Baksanıza. Tipe bak burna. Neyse arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bu çıkıyor mu? Buna bassam video kapanır mı? O yüzden basmayacağım arkadaşlar. İşte gördünüz değil mi şey belediye binasını? Belediye binasını arkadaşlar gördü mü?
Gördü.
Hadi.
Ama üst katı.
Evet, buluşma yaptık ya.
<coughs> O zaman ama şey yapmadık.
Ne?
Toplantıda. Yusuf zırhını unutmuş neyse.
Olsun.
Hele Yusuf yatak koymuş buraya ya.
Evet. O da iyiymiş.
Yusuf zırhını unutmuşsun da umurumda şu an köpeğim. Gel oğlum. Sen de burada durma gel. Hastaneyi gösterelim şimdi. Hastanenin güzelliği.
Valla.
Büyük değil mi?
Arkadaşlar buraları burayı eklemeyi unutmuşuz daha. Şimdi çıkacağız arkadaşlar.
Abi sen dedim.
Ha.
Sen dedim.
Arkadaşlar burada bir tane hasta böyle kitap okumak isterse diye.
Bunlar ölmüyor mu? Bunlar ikide bir ölüyor.
Aynısı ya arkadaşlar, böyle aynısı.
Masal hadi.
Bir dakika baba baba. Baba bak şu, bir her yeri göstereyim.
Babacığım az dedin, az dedin. Bir buçuk saat oldu burada.
Abi.
Oldu. Baba ama çok az kaldı bak.
Abi.
Acayip az.
Babacığım sınırı yok ama.
Amel okuyun arkadaşlar. Ameliyatımız evet. Daha eklemedim buraya bir şey.
Abi arıları öldürdüm arkadaşlar, nasıl kurtaracağız?
Neyse. Baba acayip az kaldı ne olur.
Babacığım o ödev için bana kızılırsa bir daha bana gelme.
Baba acayip az kaldı diyorum.
Bu ne? Abi. Dımçı. Dımçı.
Uuu.
Üstüme düşme.
Evet.
Sen nasıl atladın lan orada?
Hı.
Hmm.
Ay korktum bir an oraya bir daha düşeceğiz ya arkadaşlar.
Uçtum. Evet.
Hemen şuraya çıkalım. Çınar'ın oduncu dükkanı var, oraya bakalım. Benim de pastane var arkadaşlar.
Siz baktınız mı arkadaşlar? Yoruma yazın.
Ne diyorsun ya?
Yoruma yazsınlar.
Duymuyor. Oradan duymaz. Çınar'ın oduncu dükkanı. Odun satıyor.
Oha! Suya girdim. Piranalar, timsahlar var suda. Suda timsahlar var.
Bir de plana.
Oha. Aa.
Ay girmişiz.
Bunları, bunları öldürebiliyor muyum? Ama orada da anahtar var.
Neyse arkadaşlar. Çınar'ın oduncu dükkanı var bildiğiniz.
Abi seni gördüm veriyorum.
O ne lan? Ha lamaymış. Ben diyorum bacaklarım niye açık.
Anahtarı aldım.
Böyle halılar, mallar. Balkon mallar. Çıkalım
Yes.
Abi.
buradan. Benim pastaneye bakak.
Abi.
Benim değil artık ama. Hiç de güzel yapmamışım, onu fark ettim. Her yer pasta dolu.
Abi. Seni çok
Öyle bir yer işte arkadaşlar.
Ne diyor?
Tavanda pasta dolu işte. Gidelim arkadaşlar buradan. Hastane göstereyim burayı, burayı, burayı.
Abi annesini tutar.
Burayı, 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 burayı.
Beni kurtardı. Beni kurtarsana.
Her yeri gösterdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gidiyoruz. Bugün sizlerle bir şeyler yaptık işte. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Abi daha açalım da.
O zaman elveda.
Sen parkur